Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere içli köfte tarifi vereceğim. İlk önce iç malzemesi için soğanlarımdan başlıyorum. bir buçuk kilo soğanımı doğrayıp kavurmaya başlayacağım. Soğanımı kavurdum. Etini de üstüne attım. Onu kavurup ondan sonra diğer malzemelerini ekleyip soğutmaya bırakacağım. Köftemizin dış malzemelerini sırayla sayacağım sizlere. altı su bardağı köftelik burgul, bir su bardağı irmik, bir kuru soğan rendesi, iki yemek kaşığı unumuz, bir tane yumurtamız, iki tatlı kaşığı tuzumuz. Şimdi önceden iki tane haşladığım patatesimi üstüne döküp ıslatacağım. Bunlar biraz ıslanacak. İrmiğini de ilave edip biraz daha sıcak su ekleyeceğim üstüne. Demlenince yoğurma işlemine başlayacağım demlendikten sonra. Malzemelerimi ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Bir yumurta ilave ettim. Az gelirse bir tane daha ilave edeceğim. Kıymamı bir gün önceden hazırladım, soğuttum gördüğünüz gibi. Şimdi içine bir buçuk su bardağı da cevizimi ekliyorum. Küçük küçük onları doğradım. Bir buçuk bardak cevizimiz var. Karabiberini, pul biberini istediğiniz gibi siz lezzetlendirebilirsiniz. Hazır içimiz. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Onu şöyle elimde yuvarlayıp şöyle içini doldururken de içini böyle dolduruyorum. Şöyle.
Böyle yapıp hazır şöyle. Haşlanmış da yiyebilirsiniz böyle güzelce ne yağ döküp üstüne. Afiyet olsun. İçli köftelerimiz hazır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.